Günaydın. Sabah kahvemi içeyim, çayımı demledim. Suyumu doldurdum. Ee, akşamdan bulaşık kaldı. Arkadaşlar. Güzel bir güne başladı baba. Bugün ben oruç tutacaktım. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü uyumuş kalmışım arkadaşlar. Gece uyanamadım. Tam uyandım. Ezan okunuyor. Dedim ben şimdi bir an böyle kalkıp da hani süt içip yatıverseydim olacaktı. Süt içmek de aklıma gelmemiş. Öyle kalkamadım yani, ezan okununca kaldı yani benim şey. Belki ezan okununca da olmazdı. Allah kabul ederdi de uykulu uykulu ne yaptım bilemedim. Uyanamadığım için bugün benim oruç kaldı. İlk defa ee, Arife günü ilk defa oruç tutmuyorum arkadaşlar. Gözüm aydın. Allah affetsin. Gözlerim dün yıkadım mı? Yıkamadan mı yattım bilmiyorum. Ee, yani düzenli olarak abdest alıyorum zaten günde beş kere. Ya da üç kere ya da dört kere. Hani bazen e, öğle namazından sonra ikindi namazını kılıyorum, abdest almıyorum öyle. Arkadaşlar şimdi ben bir kahvemi içeyim. Şöyle. Neyse bugün Arif Allah hepimize oruç tutmuş gibi sevap versin arkadaşlar gerçekten. Ben oruç tutmayı seviyorum. Hani akşama kadar hem ibadet yapıyorum hem vücudum dinleniyor. Çok seviyorum ama e, bu sefer böyle oldu. Neyse hayırlı sabahlar diyorum. Görüşürüz bakalım bugün ne yapacağım. Zaten işim pek yok. Robotu yine şöyle bir çalıştırayım. Hem bugün hem yarın çalıştıracağım. Ee, bilmiyorum başka da yapacağım bir iş şu an plan değil yani. Görüşürüz. Selam. Bugün Arife, bugün oruç tutamadık arkadaşlar. Şöyle bir toz alacağım. Şöyle bir e, rutuş yapacağım. Arife bugün temizliğimizi yaptık, tamam. Oh iyi, ne güzel, Allah'a şükür. Şöyle hafiften toz alacağım arkadaşlar. Tamam. Şunları Miray götürsün içeriye.
Nasılım anne?
Güzel, mor.
Bayramda bu elbiseyi giyeceğim.
Birinci gün onu giymedin. Benim aldığımı giy.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
İkinci gün falan giyersin. Tamam mı? Sen altına ne giyeceksin?
Altına?
Ay öyle ayakkabı değil de başka ne giyeceksin?
Böyle ayakkabı giymem tabii ki de canım. Normal spor ayakkabı giyeceğim.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Oğlum süpürge bunu niye almamış? Siyah bir şey, çikolata. Bunu almamış. Evet. Geliyorum arkadaşlar.
Şaka gibi değil mi yani?
Hı?
Bu elbise bana yakışmıyor ama. Ben şunu çıkarayım.
Sen bu oyuncakları falan bir topla bakalım. Ortalardaki.
Evet. Burası da bitti.
Buraya düzelt. Yastıklarım lazım mı?
İçerideki
Ay. Başka bunlar buraya. Senin bunun içerisinde bir sürü elbise var. Dursun mu?
elbise mi var?
Şeye gitmiştik ya. Kuşu atayım şuraya.
At.
Babamın da var.
Hepsi babamınmış.
Babamın hepsi de.
Yok be, babamın.
Katlanmış onların hepsi. Şu var.
He, evet at.
Boş bu.
Yok boş değil. Değil mi? E ben de bunu arıyorum nerede diye ya.
Bu kadar. Evet. Şöyle tabaklara soğan halkası, nugget, patates koydum. Bu kızımın tabağı. Yani dedim ki video çekemedim. Dedim bari karpuz keserken çekeyim. Şu babanla ikinize yeter mi?
Bana koyma ya. Babam ne dedi?
E canım sen de seviyorsun ya.
Ne, özel değil mi ama?
Şimdi bu bayram kahvaltısını alındı arkadaşlar. Bir de bayram günü yemek için alındı bu karpuz.
Onun için ee, ama şimdi kesmek istedim ben. Yani yarın da kahvaltıya koyacağım. İki günde cırt hemen tadı değişiyor.
Allah'ım ben.
Keseceğim aşkım sana da. Ha? Kesiyorum, tamam mı?
Tamam.
Kesiyorum.
Tamam.
Niye hayır diyorsun önce?
Tamam dedim ya anne. Hayır mı dedim? Nereden sallıyor?
Böyle ayrı tabaklara koyuyoruz. Al. Şu gri tabağı sen al. Şu bak güzel bıçak beyaz da onun içinde.
Hangisi bu?
Şunu ben alayım çoklu. Şunu da baban alsın. Çatal öyle denk geldi artık. Evet arkadaşlar, karpuzu başarıyla bir bayram günü keselim. Ya da bunu böyle poşetle yapacağım ya. Değilse öbürü birazcık kokutuyor gibi geldi bana. Şu. Bir taraftan e, şeyi hallettim. Kahvaltı tepsisini. Neyse arkadaşlar, bunu da açık koyalım, bir şey olmaz. Bunu oğlum da götürelim. E, çünkü şey tadı bozuluyor ya. Onun için onlar da bugün yesinler. Yani kızım alacağım ucundan kalanı oğluma götüreceğim, öbürünü de biz yeriz yani. Sorun değil yani, şu an böyle anlattığıma bakmayın, gerçekten tadı değiştiği için geçen gün tadı üçüncü günde bozuldu. Onun için öyle olacak. Yani şimdi kahvaltı yapıp daha keyifle yiyeceğiz. Dünden kalan yemekler vardı. Birazcık çok beklediği için onları ben çöpe atmak zorunda kaldım. Dolapta nugget, patates bilmem ne hepsinden yaptım. Şimdi hemen bir tatlı niyetine
Ben kimin, kimin son sınıf, kimin...
Efendim?
Bize geldim. Ee, Yarım saat sonra tekrar arkadaşlar işte sıcak rüzgarı oturuyoruz. İnce oturuyoruz. Saat dalgalı ama baksana su evet bayağı bir
Tam Miray'la.
Miray'la telefonda. Evet arkadaşlar, denizi izledik. Yarım saat kalktık. Şöyle bir çok az turlayıp evimize gideceğiz. Otelin önünden geçiyoruz. Bak renkli renkli ne güzel görünüyor değil mi? Mega Saray. Burası da bizim mekan mı? Bizim mekan mıydı orası ya?
Yok değil, her şey geçtik orayı. Kabaş değil sizin oldu.